Evet, aç bakalım kolunu. Sana iğne yapacağım. Sen üşütmüşsün. Hadi aç kolunu. Ay hayır, ama ben doktordum. Ben, ben doktordum ama ya. Hayır, ben doktorum. Ay hep sen mızıkçılık yapıyorsun zaten var ya. Öf, bıktım seninle oyun oynamaktan ha. Şu oyuncaklarla oynayalım dedik şurada. Oynatmıyorsun ya. Hadi gel güzel güzel oynayalım. İlk önce ben doktor olayım. Sen sonra doktorsun. Sen hasta ol önce. Sen önce hasta ol. Ben doktor olayım, tamam mı? Ay ama ben olmak istiyordum doktor. Ben doktor olayım, sen hasta ol. Hayır ya, hayır. Ben doktor olacağım. Hadi tamam, bu sefer tamam bak diyorum, tamam diyorum, tamam mı? Tamam, ben hastayım şimdi, tamam. Buyurun efendim, neyiniz vardı? Şikayetiniz nedir? <laughs> Ay <laughs> çok öksürüyorum ben. Üşüttüm mü bilemedim ama kaç gündür geçmedi. <laughs> Onun için geldim. Bana bir ilaç mı yazacaksınız artık, ne yazacaksınız bilemedim. <laughs> Hmm, bir bakalım şöyle. Ee, o zaman bir ben e, bir dinleyeyim sizi, kalbinizi dinleyeyim. Bakayım. Hı hı. Evet, bir dakika. Öksürün lütfen. <coughs> Hmm, evet, biraz üşütmüşüz. Dondurma mı yedik acaba? <coughs> Ay, e, evet, biraz fazla yedim galiba. <laughs> Evet, evet, şimdi size ilaç yazacağım. İlaç yazacağım. Bu ilaçları alacaksınız, tamam mı? <coughs> Ee, tamam. E, ilaçları alınca geçecek mi benim bu öksürük? <coughs> Ay. <coughs> Hmm, geçecek, geçecek. Evet, geçecek. Kızlar. Ay, annem geldi. Buradayız anne. Ne yapıyorsunuz? Ay, ne yapalım? Evcilik oynuyoruz. Bize aldığın şu şeyler var ya, doktor şeyleri. Hmm, oyuncaklar, evet, iğneler. Ay, bu da kalp kalp ölçüyor galiba, değil mi? Evet, o takmışım bakıyorum. Dinledin mi kalbini kardeşini? Evet, dinledim, dinledim. Üşütmüş kendisi. Aferin, hiç sesiniz çıkmadı. Bağırış çağırış yoktu.
Evet, çünkü biz anlaştık. Ee, önce doktor ben oldum. O şimdi hasta oldu. Sonra ben hasta olacağım, o doktor olacak.
Aferin, bak ne güzel isteyince oynanıyormuş demek ki böyle, değil mi? Hı? Ay senin bu yanaklar geçmemiş hala. Hmm.
<laughs> Evet anne, onun yanaklar geçmedi.
E seninkiler de geçmemiş baksana. Hı hı. Canın acımıyor artık değil mi?
Hayır anne, acımıyor canım, acımıyor. Kırmızı yanak kaldım ben.
Evet, yandım birazcık. Ha, size bir sürprizim var. Ne acaba, ne acaba? Ne? Düşünün bakalım.
Ay ne?
Ne? Çünkü bugün çok uslu durdunuz. O yüzden size bir sürpriz yapacağım. Hatta iki sürpriz. Bir de değil.
Ya ay ne acaba, merak ettim. Ay ben de ettim.
Gösteriyorum, geliyorum, bekleyin. İki dakika bekleyin.
Ay anne ne o? Elinde kutu var.
Evet, bakalım ne? Tadam!
Ay süper. Harika. Aa, geçen gün istediğimiz şey değil mi bu?
Evet, size aldım. Çünkü uslu durdunuz, kavga etmediniz. Size aldım, getirdim. Oynayın bak, iki tane de bebeği var, tamam mı? Kavga yok.
Yok anne, tamam, söz, hadi açalım, hadi açalım.
Tamam, hadi açalım. Açalım bakalım, açalım. Hmm. Bu kutuların açılımı da var ya, o kadar zor ki. Durun ben şimdi açıyorum size onu. Evet. Ay çok güzel kızlar, benim de oynayasım geldi bunlarla.
Ay evet anne. Anne oynayalım mı?
Tamam oynayalım, birlikte oynayalım, evet. Hadi çıkartayım da oynayalım bir an önce. Ay bebekler çok güzel kızlar. İkiz bunlar. Biri kız biri erkek. Araba da süper. Hmm, baksanıza. Burada neler var. Aa, hadi çıkartalım. Ha, çıkartalım mı?
Ay hadi anne çıkartalım. Ay çok güzel bunlar, çok hoşuma gitti baksana. Evet. Ay dur şunu ben çıkarayım da. Hı.
Dur. Bu oyuncakları kaldırıyorsunuz ama atmıyorsunuz, tamam mı? Sonra arıyorsunuz o nerede bu nerede. Dur bir dakika. Heh. Bunları nereye koyuyorsunuz?
Kutusuna koyuyoruz anne. Kutusuna koyacağım, tamam anne, söz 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 söz. Değil mi, kutusuna koyacağız. Evet evet koyacağız. Hadi açalım anne.
Kızlar gerçekten çok sevimli. Benim de çok hoşuma gitti.
Ay baksanıza bebe.
Ay o benim olsun anne, pembe.
Tamam, al senin olsun bakalım.
Tamam o zaman mavi de benim olsun, mor yani erkek olan.
Tamam hadi al bakalım, bu da senin olsun. Hmm. Bebeklerinize iyi bakın. Ya anneleri de var burada.
Ay evet. Ay o da benim olsun.
İkiniz de oynayacaksınız bakın. Şey duymak istemiyorum. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Çok sinirleniyorum siz bağırış çağırış olduğunuz zaman. Tamam mı?
Tamam anne. Tamam oynayacağız. Güzel oynayacağız. Bu oyuncaklar çok hoşumuza gitti.
Benim de hoşuma gitti. Hatta ay şu bebek arabası çok hoşuma gitti kızlar benim. Baksanıza.
Ay evet çok güzel anne.
Aa durun durun. Bunun içine ben e, şey yapayım, yatak. Bebek yatağı. Hı? Örtüsünü yapalım, bebek yatağını yapalım. Böyle süsleyelim arabayı. Evet bence bu arabayı süsleyelim ha.
Evet anne süsleyelim.
Evet içi boş. Bence arabaya e, bir yatak yapalım. Ondan sonra örtü yapalım benim atölyede, tamam mı?
Ay tamam oldu anne, çok güzel olur.
E, bu annesi de güzelmiş. Bakalım annesine. Hmm. E, güzel, saçlar uzun. Ya, e, anneye de kıyafetler yaparız artık ha.
Ay evet anne kıyafet yapalım olur.
Evet anne de güzel. Anneyi de şöyle oturtturalım. Ha durun, şunlar vardı. Bebeklerin oyuncakları nerede onlar? Ha şurada. Gelin gelin bakalım şunlara.
Ay bakalım anne.
Bakalım bunun içinde ne varmış? Ha bu şeyi tabak. Mama tabağı.
Ay süper.
Şöyle koyalım. Oynarsınız. Sonra aa ördeği var. Bakın böyle çok güzel bir ördeği var. Ay bu bebişlerin bir sürü şeyi var. Bu ne? Emziği. Aa süper. Acaba kullanabiliyorlar mı? Bir deneyelim. Hı?
Ay evet.
Aha biberonları var. Şurada biberon var. Ay süper. Kızlar benim de oynayasım geldi ha. Arada böyle evcilik oynayabiliriz ha. Ne dersiniz?
Ay anne çok güzel olur. Seninle oynamak çok güzel oluyor çünkü. Evet anne ne olur oynayalım, ne olur oynayalım, olur mu?
Tamam, uslu durursanız her zaman oynarım ben sizle. Ben de çocuğum çünkü. Evet gelin bakalım şunlara. Hı, işte diyorum ya ben daha çocuğum, bak dağıttım.
<laughs> Çok komiksin anne.
Nereye gitti? Heh, bu da topu. Oo, vallahi çok güzel. Böyle topu var. Topuyla oynayacaksınız. Şunun içine koyayım dağılmasın. Bu ufacık parçaları ne yapıyoruz kızlar?
Kutu içine koyuyoruz anne.
Evet. Küçük bir kutu alalım. O kutunun içine yerleştirelim. Bu küçük parçalar dağılıyor çünkü.
Evet tamam anne, dağılmasın onlar.
Bakalım. Bu neymiş? Aa, bu ayısı. Ay çok tatlı. Bakar mısın? Aa süper. E bir sürü oyuncağı var. Bu çıngırağı. Hmm, çıngır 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 çıngırağı. Ay çok güzel. Ey kızlar baksanıza çok minnak bir kaşığı var. Bu kaşığı da bunun içine yerleştireyim ben. Hı. Sonra çatalı var.
Ay, artık bunlarla mama yapıp yedirirsiniz ha?
Evet.
Evet, biberonu da burada. Aa, aklıma ne geldi biliyor musunuz kızlar? Bu arabaya ne yapılır? Hı? Ne eksik?
Ne yapılır anne? Ay ne yapılır? Ne yapacaksın anne?
Ne yapılır? Çanta çanta, bu bebeklerin çantası olması lazım değil mi? Arabaya asıyorlar ya ne?
Ay anne ne olur yap, ne olur yap. Ay çok güzel. Bak e, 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 e. Uyusun da büyüsün. E, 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 e.
Ha, uyutuyor musun? Bence siz de uyuyun ha?
Ay yok anne ya, biz uyumayalım. Daha erken, çok erken. Öğle uykusuna da yatmayalım. Yatmayalım anne, tatildeyiz nasıl olsa.
Tamam peki, bağır çığırış olmadığınız sürece oturabilirsiniz. Senin bebiş nerede?
Ay nerede? Burada, burada düştü.
Hmm, anneye de iyi davranın.
Ay ben şimdi bu bebeğimin karnını doyurayım. Hadi bebişim gel. Mama yedireyim sana. Ağlama. Ağlama bebişim, ağlama. Hadi e e yapacağız şimdi, tamam mı?
Oo, aferin bak ne güzel oynuyorsun. Seninki nerede?
Hey, hey, şeye yatırdım. Arabasına yatırdım bak orada.
Hmm. Ay, bu arabanın içine ama yatak yapalım.
Evet anne yapalım ya, boş kaldı arabanın içi. Ben şimdi onu uyutacağım. E e e yapacak.
Hmm, hadi bakalım. Aferin, güzel oynuyorsunuz. Ben size şöyle güzel bir kurabiye yapayım. Tamam mı? Hadi gidiyorum, aşağıda kurabiye yapıp getireceğim size.
Ay süpersin anne, tamam. Biz oynuyoruz kardeşimle.
Hadi oynayın bakalım.
E e e e e e e e. Ay benimki de bugün uyumadı bir türlü. Seninki uyuyor mu? Ay benimki de böyle bir mız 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 anlatamam sana. Ay karnı acıktı herhalde, baksana ağlayıp ağlayıp duruyor. Yedireyim bari. Hadi çocuğum, hmm, hadi ye. Bak sütünü de hazırladım sana. Hmm, seninki uyudu galiba ha? Ay uyumak üzere herhalde. Bakayım birazcık daha. Hmm, hadi e e e e e e e e. Ay uyudu benimki, neyse uyudu. Oh şöyle bir rahat nefes alayım birazcık ben. Oturayım da. Ay ben de benimkini uyutacağım şimdi. Hmm, hmm. Dandini dandini dastana, danala giymiş bostana. E e e e e e E, e. Ay neyse ki uyudu benimki de. Hmm. Ay şöyle oturup kafa dinleyelim biraz değil mi? <laughs> Ay evet evet bence de.
Kızlar, hadi gelin aşağıya. Çay hazır, kurabiyeler hazır. Hadi gelin, bekliyorum sizi.
Tamam anne, geliyoruz. Hadi kalk kardeşim gidelim. Tamam hadi gidelim.